Bakmayın bir daha birbirinize. Çadıra kadar birbirinizin yüzüne bakmayın.
Ben kameradan hiç hoşlanmıyorum.
Ben güreşçiyim, güreşmeyi çok seviyorum.
Ben Fatma, hayvanları seviyorum.
Ben Berkay, modellemeyi seviyorum. Ben Oğulcan, spor yapmayı seviyorum.
Ben Beyza, taze fasulyeyi ölümüne seviyorum.
Hala oraya bakıyor, farkında değil, oyalıyor, eğleniyor onunla böyle. Mümkün olduğu kadar rakibinizin yüzüne baktığınızda, çünkü arkadaşlar insan gözü şu kadar alanı çok rahat görür.
Ben, ben sen çıktın. Bir tane vurdum. Hocam şuradan vurdum.
Kime vurdun? Öğle yemeği ne zaman?
on iki buçuk bir.
Yalnız bak, Yusuf abi bir an çek etti böyle.
Gayet güzel ve sıcak, e, samimi bir ortam var burada. E, kısacası çok memnun oldum. Bir daha olursa bir daha gelmeyi düşünüyorum.
Gün içinde e, teknolojiden uzak çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Çok keyifli vakit geçiriyoruz. Herkese e, tavsiye ederim. Emeği geçen herkese çok teşekkürler.
İyi bir, iyi bir insan olmak dediğinizde kopardınız. Sizi bir ömür unutmayacağım, söz veriyorum. Teşekkür ederim. Evet, siz? Bir değer olduğuna inanıyorum mutluluğun. Bu da çok araştırmalarda çok farklı şekillerde ele, ele alınmış bir yolculuk aslında. Hani mutluluk varmamız gereken bir hedef değil. O yolda yürüdüğümüz alan aslında.
Kortikal beyin, yani asıl gerçek beynimizi, düşünen beyni temsil eder. Vicdan muhasebesini değer üzerinden tarif etmek için o bir değer tanımı değil. Vicdan muhasebesi bir süreç. Bir değer olarak ifade etsen ne söylemek istersin? Vicdanlı olmak, merhamet.
Evet. Evet, merhamet.
Mağaraya sıkışıyorlar. <laughs> Yok, bu arada duyduğumuz en çok şaşırdığım şey.
Öğrenci.
Kanka.